Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kırtasiye alışverişlerimizi açacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar şuradan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizin için emek veriyorum bu kadar şey yani. <laughs> Biraz da sizin şeyiniz. Arkadaşlar ilk önce okul için kırtasiye alışverişlerimizi açıyoruz dediğim gibi. Bu arkadaşlar hayat bilgisi defterim 60 yaprak. Biliyorsunuz ki ben ikinci sınıfa geçtim. O yüzden şu 60 yaprak hayat bilgisi defteri arkadaşlar. Bunu şöyle şuraya koyuyoruz. Bu da arkadaşlar 80 yaprak. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Kamerada bazen gözükmüyor. Şurada falan gözüküyor arkadaşlar. Şurada. Benim parmağımın koyduğu yerde arkadaşlar. Şurada bir yazıyordu. 08 görebilirsiniz ama 80. Bu da arkadaşlar matematik şeyi defterim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şunu çekelim. Şöyle bir Türkçe defterim var. Ay ters tuttum. Böyle bir Türkçe defterim var. Dediğim gibi bu da 80 yaprak. Şurada gösteriyor zaten arkadaşlar. Koyalım. İki tane arkadaşlar ben kendime şöyle kalem almıştım. İki tane. Şöyle falan. Arkadaşlar. Yapalım. Şimdi başka neyimiz var? Tahta kalemimiz var arkadaşlar burada. Şimdi bunu açacağız. Daha açmadım ben. Açıyoruz. Arkadaşlar. Ay. Ne kadar zor ya. Arkadaşlar. Yani o kadar zor ki. Ah. Şöyle biz makas almıştık şöyle. İyi kesenlerden. Onlar kesti arkadaşlar. Ben şunu çıkartıp geliyorum. Geldim. Ay. Ah. Ay. Çöp de zaten arkadaşlar yakınımdaydı. Benim oda çöpüm var kendi. Arkadaşlar çok acıtıyor. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Çıkaramıyorum. <laughs> Arkadaşlar. Ay bir dakika, çıkıyor mu? Çıkıyor galiba. Şöyle çıkmıyor. Şimdi gene makas yardımıyla açıyoruz arkadaşlar biz bu şeyi. Çünkü bayağı bir şey. Allah. Arkadaşlar ya. Açamadım. Arkadaşlar anneme açtıracağım çünkü açılması çok zor. Şimdi anne.
Arkadaşlar anneme açtırdım. Şu şekilde kalemlerimizi anneme açtırdım. Çünkü ben gerçekten açamadım. Koyalım. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız bu ödev defterim içine, yani not defteri diyebilirim arkadaşlar bu. 3 tane şöyle küçük pirit arkadaşlar bu. Bunun bende büyüğü de var. Tabii ki de arkadaşlar ben büyüğünü kullanacağım. Daha doğrusu 4'ü de kullanabilir sayılır arkadaşlar. Şöyle kara kalem kalemleri var. Kara kalem kalemleri biliyorsunuz ki çok iyi boyuyor. O yüzden arkadaşlar bundan bir tane aldık. Bir de şurada dörtlü gene kalem var arkadaşlar. Bu arada kalem şeyini göstermiyorum. Burada kalem tıraş, burada silgi var arkadaşlar. Şimdi geldik kalem kutumuza. Arkadaşlar bu arada ben gerçekten hiçbir şey açmadım daha. Yani sizi belki birkaç şeyi arkadaşlar açtım. Poşetini de attık arkadaşlar. Çöp kutusu zaten şu an çok yakın bana. Atabilir etiketini. O kısmı zaten göstermiştim arkadaşlar. Şöyle çıt çıtlı diye kesiyor. Kalem kutumda arkadaşlar şöyle Mickey Mouse'lu şöyle bir fermuarı var arkadaşlar. Bunu çıkartalım. Arkadaşlar bu çöp. Bunu çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir iç var. İki fermuarlı. Şuradan da geliyor geliyor ne geliyor elimizde. İşte burada da bir tane var. Bunu da bunun çöp arkadaşlar. Şurada da göstereyim. Sonra şunu atayım arkadaşlar, geliyorum. Güzel kokuyor ya. Arkadaşlar şöyle var bir tane. Bir de şu arkası şöyle var. Arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar sulu boyaya geçiyoruz. Sulu boya gerçekten benim için güzel bir şey olacak. Açıyorum. Arkadaşlar ay.
12'li arkadaşlar sulu boyamız çıktı. Sulu boyamız da şu şekilde. Yani içindeki renkler gerçekten çok güzel. Onu da şuraya koyalım. Çöpünü de atalım arkadaşlar. Bu arkadaşlarım keçeli kalem. Şimdi keçeli kalemi zaten çok merak etmişsiniz. Arkadaşlar bu keçeli kalem 20'li. Gördüğünüz gibi 20'li keçeli kalem arkadaşlar bu. Arkadaşlar çocuklar beslenmesiyle idare ediyor. Fakat benim ikinci kez beslenmem <laughs> kırıldığı için arkadaşlarım şöyle şey arkadaşlar beslenme aldık. LOL bebekti bu da. Diyecek ki bu kız her şey Elsa'lı falan oluyor. Arkadaşlar çünkü biz böyle şekilde buluyoruz yani kız. Arkadaşlar şurası şöyle gördüğünüz gibi şuradan da açıyorsunuz. Buraya yemeklerinizi koyuyorsunuz arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar kalem diyorum. Kaşık şey çatalı var arkadaşlar. Buradan açtığımızda da buraya meyve suyu falan, buraya da meyve falan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Kapatalım arkadaşlar, durun. Ne? Arkadaşlar 2 dakikaya ben geliyorum. Siz bekleyin. Ne oldu anne? Arkadaşlar biz birazdan yemek yeriz. Annem bana mantı yaptı. Mantı için şey, o yüzden ben biraz çabuk anlatıyorum. Arkadaşlar bu etiketimi şimdi açarsam şey olur. Şurada arkadaşlar pericikli kızlar var. Ondan sonra arkadaşlar burada şey var. Elsa'lı etiket. Bu arkadaşlar hani sulu boyamız var ya bizim. Sulu boyanın kutusu arkadaşlar.
Burak kapıyı kapat gel.
Tamam arkadaşlar bir dakika.
İçeriye geç de pırtır. Hayır, hayır, güzel oluyor. Veremiyorum. Tamam, içeriye geç de ben getiriyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar biz şimdi yemek yiyeceğiz aslında. O yüzden ben şimdi annem bana yemek hazırladı arkadaşlar. Ben çabuk çabuk tanıtıyorum. Şurada arkadaşlar pastel boyam var. Bu kaçlıymış? İşte 18'li pastel boya. Burada arkadaşlar şöyle ikinci çöp birikten bir de şöyle silgi var arkadaşlar.
Ne yapayım?
Bizimki de miyavlıyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bir kere yedi, sonra ishal oldu. Sonra arkadaşlar şöyle orta boy bir resim defterimiz var. Bu arkadaşlar 40 yaprak, yani orta boy. Arkadaşlar şundan anlatmıştım. Arkadaşlar bu da şöyle kapağını açıyorsunuz. Bu hamur kutusu değil. Sulu boya kutusu dediğim gibi. Şuradan arkadaşlar şeyi var şöyle. Buraya işte fırçayı koyduğunuz için şöyle bir beyaz yer var. Oradan da bunu kapatıyorsunuz. Arkadaşlar şimdiki şeyim bu kadar olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay kalın. Sizleri gerçekten eğer oda turu arkadaşlar yakında bir soru cevap videosu çekeceğim ve bu soru cevap videosunu merak ediyorsunuzdur. Umarım siz soruları sorun, yorumları yazın, ne istiyorsanız gelin. Arkadaşlar bay bayın.